İyi akşamlar. Bugün on iki Haziran iki bin yirmi Cuma, saat yirmi iki. Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen Banko Piyango çekilişine hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Hizmet Binası'nda Milli Piyango çekiliş heyeti, noter ve canlı yayın izleyicilerimizin huzurunda Banko Piyango oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bugünkü çekilişimizde beş küre çalıştırmak suretiyle bir adet elli bin Türk Lirası ikramiye kazanacak numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce teknik görevli arkadaşlarımızı, arkadaşımızı kürelerimizi çekilişe hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyorum. Kürelerimiz çekilişe hazır hale geldikten sonra küre önlerinde bulunan sıfırdan dokuza kadar olan sıralı numaralı topları teker teker heyetimize göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. sıfır, atınız. bir, atınız. iki, atınız. üç, atınız. dört, atınız. beş, atınız. altı, atınız. yedi, atınız. sekiz, atınız ve dokuz, atınız. elli bin Türk liralık ikramiye kazanacak numaranın çekilişini belirlemek üzere butona basıyorum. on iki Haziran iki bin yirmi Cuma günü, Cuma Banko Piyango çekilişimizin elli bin liralık ikramiyesi yirmi altı bin iki yüz yetmiş yedi. elli bin liralık büyük ikramiyemiz yirmi altı bin iki yüz yetmiş yedi olarak belirlenmiştir. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.